Sayaca köyünden Hüseyinoğlu Fahri Tıkıl. bin dokuz yüz kırk altı doğumlu. Çeşit turşularımız, her şey mevcuttur. Kendi imalatımız. Hormon diye öyle bir şey aramayacaksın. Görerekten hiç tereddütsüz yiyebilirsin, istediğin yere de gönderebilirsin.
Peki bize sayar mısınız turşuların ismini?
Turşu çeşitlerimiz.
Evet.
Pezik turşusu.
Evet.
Ondan sonra biber turşusu, salatalık turşusu, karışık lahana turşusu. Hepsi acıdır. Acıdır. Kıl biberi şu çok acayip bir biberdir, yakar yani. Ki biber tombul biber turşusu.
Tombul.
Tombul.
Yakıyor mu o da?
O da yakar ama o kadar yakmaz.
Abu.
Kıl, yerli domates.
Peki içinde
Ermiş domates değil.
çakıl çakıl domatesten mi yapılıyor?
Yerli domates yani. Domates, yerli domates, çakıl domatestir o.
Hmm.
Buranın yerli domatesidir.
Şu suyunun çok faydalı olduğunu söylüyorlar.
Acayiptir. Bildiğin gibi değildir.
Şöyle evet, nedir? Ne?
Acayiptir. Turşumuz vardır. Bu da geldiğin turşu muşmula töngel turşusu.
Töngelin ha, sirke doluyor.
Bilirsin bundan. Heh.
Suyundan olur mu?
Olur. Armut turşusu.
Al, nasıl nasıl?
Armut turşusu çakıl olaraktan koyulur bu.
Peki ne katıyorsun? Ne katıyorsunuz ona? İçine neler katılıyor?
Şu içerisi, içerisinde de sarımsak yoktur.
Hı.
Sirke vardır yalnız.
Sirke, sirkeyle armut.
Sirke vardır. Ondan da güzel sirke olabilir zamanla.
Yani bunu yemediğimiz zaman ileride sirke ve armut sirkesi uzun süre kal kalınca.
Sirke olabilir, evet. Sirke de olabilir.
Peki bu